Selamünaleyküm arkadaşlarım. Fadime'nin hayatına, mantarlara hoş geldiniz. Şuna hele şuna şuna. Şuna bakın. Bugünkü mantarımız mis mis. Yeter de araba yıkıyor. Hacı Murat da orada oturuyor. Nasıl da rüzgar var. Şey yapmıyor rüzgar. Bunu yıkayıp kavurmaya götürüyorum. Böyle arkadaşlar, dağlarda mantar. İşte minnoşlarımı buraya getirdim. Bunları yıkayacağım mis gibi. Bu da arı nasıl dızlıyor. Şuna bakın, rüzgar gibi gibi kendi kendine dönüyor. Sabah mantara gittik. Böyle bugünkü şeyim. Öyle güzeldi ki arkadaşlar, mis gibi hava. Mantarlığa gittik dağlara. Bu domates, pembiş domates. iki üç dakika sizlerle paylaşayım. Hiç kimsecikler yoktu, kendi kendimize topladık geldik. Kırlentlerimi görüyorsunuz ya, yeni yaptım getirdim Almanya'dan. Bura kullanmadığım oda. Burada yemek odam, salonum. Salonumu da böyle yaptım. Sabahleyin değiştirdim. Uykum gelmedi. Böyle kırlentler yaptım. Burada da oturuyorum akşamları. Yalnız oturuyorum. Salonum bura. Burası mutfak. Burada oturum. Burada yemek odası yaptım. Burasını. Geyiklerimi biliyorsunuz. Önceki YouTube şeylerimi de çekmiştim. Bunlar da çiçeklerim. Böyle. Bunlar da boş saksılar. Sinekliğimi de çekeyim.
Böyle çekiyorsun, arılar, sinekler gelmiyor. Eşimin alerjisi var, sinir oluyor. Sevmiyor arıları. Şey, hastanelik oluyor. Hoşça kalın, dostça kalın. Fadime'nin Hayatı YouTube kanalında kalın arkadaşlar.